Merhaba dostlar, ben Marlo. Bugün sizlerle beraber yeni bir proje inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, inceleyeceğimiz proje BeatGen projesi. Bu proje müziği ve N F T'yi birleştiren ilginç bir proje olmuş ve de hadi gelin hep beraber sitelerine göz atalım. Siteye girdiğimiz gibi bizi böyle bir sayfa karşılıyor. E, müziği keyfini çıkarın. Her bir öğeye ses ve müzik yapımcıları, müzisyen kitle ve içerik oluşturucularını kapsayan bir e, genellikle mevcut. Aynı zamanda N F T'leri de var. Mouse'u oynattığımız gibi de burada gördüğünüz gibi çeşitli N F T'leri de görüyoruz. Birazdan zaten bunları detaylı da inceleyeceğiz arkadaşlar. E, alt kısma doğru geçelim. Uygulamalarına girdiğimiz zaman da böyle bir sayfa karşılıyor bizi Marketplace sayfasında. Aynı zamanda bu kutularında alım yapılabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerikleri de alt kısımlarında yazmakta. Aynı zamanda sağa doğru kaydırarak da diğerlerini de inceleyebiliyoruz arkadaşlar bu kısımdan da. Şimdi gelelim N F T kısımlarına. E, şu anda burası yokmuş. Koleksiyon kısımları da burada gözükecektir. Takas kısmına geldiğimiz zaman da burada BeatGen'in e, alımını nasıl yapabileceğinizi buradan da zaten görebiliyor olacaksınızdır. E, bu kısımda arkadaşlar B G N seçili. Token'ımızın ismi B G N olarak zaten belirlenmiş. E, U S D T cinsinden de alım yapabiliyorsunuz bu kısmı arkadaşlar. Almak istediğiniz tutarı girdikten sonra e, B G E cinsine çeviriyor arkadaşlar. E, burada swap isminde işlemini de yapabiliyorsunuz. MetaMask'ınızı bağladıktan sonra kolayca işleminizi bu sayfadan da gerçekleştirebiliyorsunuz. Quick Swap sayfasına geldiğimiz zaman burada da e, cinsinin fiyatını takip edebiliyoruz aynı zamanda arkadaşlar. Farming sayfası da mevcut. E, Coming soon diyormuş. E, bu pool sayfada yakında geleceğini görebiliyoruz arkadaşlar bu kısımda. Diğer sekmeleri de gelip e, inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda N F T kısmında zaten sizlerle Marketplace kısmından da inceledik. O paketlerin içerisinden de çeşitli N F T'ler çıkmakta arkadaşlar. En üst sayfada da gördüğünüz gibi Marketplace sayfasından e, buradan da işlem yapabiliyoruz. Alt kısma doğru geliyorum şimdi. Uygulama kısmında incelediğimize göre arkadaşlar burada kullanıcı tarafından oluşturulan içerikleri, günlük aktiflik ve jetonun e, hacmini de görebiliyoruz arkadaşlar. Ödüllerin serbest bırakılma miktarını da bizlerle paylaşmışlar. E, BeatGen Soundscape'de de keşfetmemiz için bir yazı bırakmışlar. Burada kapsamlı bir içerik kütüphanesi olduğunu, akış hizmetleri ve ses sanatçıları, müzik tutkunları için de gerekli araçlara sahip A I destekli bir stüdyo sunmakta olduklarını bizlerle paylaşmışlar. E, platformumuzun ayrıca ses manzaralarını geliştirmek için kullanıcılarına müzikal çabalarından faydalanmalarını, aynı zamanda da deneyimlemelerini ve karlarını elde etmelerini sağlayan kapsamlı bir entegrasyonla sağladığını bizlere paylaşmışlar. Bu arada videomda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Eğer alım yapmak istiyorsanız kendiniz gelip daha detaylı şekilde incelerseniz ve sonra karar verirseniz sevinirim arkadaşlar.
Müzik akışı kısmına geleceğimizde e, burada bizi akıllı tavsiye kısmı karşılıyor. BeatGen A I mevcut ve tarihi müzik trendlerini, e, kullanıcılarının tercihlerini derin ve seviyeye çıkarmak için her film müziğinde tüm öğeleri analiz edebildiğini görüyoruz arkadaşlar. E, oyun ve burada kolaboratif, e, kolaboratif oyuncular hakkında da bir yazı mevcut. Burada ortaklıkların cihazların sayısına veya aralarındaki fiziksel mesafeye bakılmaksızın kullanıcıların müzikleri senkronize olarak paylaşmasına ve çalmalarını da sağlıyor diye de belirtmişler senkronizasyon sağladığını. Burada bir parçayı da dinlememize bize e, fırsat sunuyor aynı zamanda. E, remixleri de mevcut ve burada çıkışta eklendi diye de paylaşmışlar. E, kütüphane kısmı da mevcut aynı zamanda projede. Beğendiğiniz şarkıları, sesleri veya ses efektlerini bulun ve kullanıcıların bir şarkıyı kolayca yeniden karşı, e, karıştırmasını sağlayan kolay mod düzenleme seçeneği profesyonel müzik yapımcısı tarafından oluşturulan önceden oluşturulmuş remix seçenekleriyle de kullanabilirsiniz demiş. E, ve de e, kapsamlı her şeyde soundtrack stüdyosu olduğunu da bildirmişler stüdyo kısmında. En yenilikçi A I ve derinlemesine güçlenen e, elemanların tabanlı müzikleri analiz etme teknikleri seviyesi de mevcutmuş. Kolay mod mevcut olduğunu, müzik kompozisyonunun bilgisi e, gerekli olmadığını da bizlere bildirmişler. Yani bir profesyonel olmasanız da kolay modda da burada istediğinizi gerçekleştirebilirsiniz diyor. A I e, jeneratör müzik için burada hızlı kullanım, acemi dostu, hızlı işlem e, ve de telif hakkı olmadığını da bizlere bildirmişler arkadaşlar. E, burada kütüphanenin içerisindeki müziklerde. Siz de gelip beğendiğinizi kullanabilirsiniz. Kapsamlı araçlar kısmında ise akıllı geliştirme önerisi, müzik e, notasyonunda beste, düzenleme ve remixleme ve yayınlamaya kadar e, araçlarında mevcut olduğunu, gerçek zamanlı işbirliği yapılabildiğini de görüyoruz bu kısımda, stüdyo kısmında arkadaşlar. E, remixlerle ilgili de akıllı uygulama kullanım kolaylığının olduğunu, sınırsız yaratıcılığa sahip olabileceğini ve mevcut seçenekleri önceden oluşturulabildiğini de görüyoruz bu kısımda arkadaşlar. E, bir alt kısımda da film müziklerini Spotify, YouTube ve gibi diğer akış hizmetlerinde otomatik olarak yayınlayabileceğinizi ve müzik ton ve ses efektleri için kaps, e, kopyalamayı e, sadece birkaç tıklamayla çok basit bir prosedürle yayınlayın ve kaydedin demiş. Kopyalama işlemleri de gerçekleştirebiliyoruz aynı zamanda bu e, aracılıkla. E, DeFi müzik, e, müzikle senkronize ettiklerini bizlere paylaşmışlar BeatGen. E, blockchain, DeFi ve müzik özellikleri sorunsuz bir şekilde birleştirildi ve müzik kapsamlı bir katman, bir platformu olmak için somut bir ana planımız var demişler. Tüm çeşitli kullanıcı ihtiyaçlarını da karşılamak ve e, blockchain'in manzarasındaki tüm müzik uygulamalarını köprülemek için de sağladıklarını görüyoruz. N F T koleksiyonlarına zaten göz atmıştık arkadaşlar. Alt tarafta da akıyor. Sizin de görebileceğiniz şekilde burada o kutuların içinden çıkabilecek e, N F T'leri de görüyoruz. Alt tarafta da arkadaşlar e, burada DeFi özelliklerini bizlerle paylaşmışlar tokenlarının. N F T pazar yeri, likit havuzları, D E X ve e, soyma dolabı, jeton ve N F T kredilerinde mevcut olduğunu paylaşmışlar.
Katman bir blockchain'e ait olduğunu ve e, çeşitli blockchain müzik uygulamalarıyla köprüleme yapabileceğini de bizlere bildirmişler bu kısımda. E, burada Metaverse evreniyle ilgili de bir yazı var. E, burada BeatGen'in Metaverse entegrasyonunu müzik tutkunları için kapsamlı bir çözüm sunduğunu, kullanıcılar sanal bir ortamda müzik deneyimleri e, deneyimleyebilir veya BeatGen Metaverse'teki sanal müzik etkinliklerine katılabilir ve bu da kullanıcı etkileşimini daha da arttırmak için oyunlaştırma öğelerini ve sosyal etkileşimleri içerdiğini e, görüyoruz arkadaşlar. Deneyim yeni müzik geni kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Yani Metaverse evreninde olması bir proje için e, gayet güzel bir şey. Gelin şimdi sosyal medya hesaplarına da göz atalım. TWİTTER yani X platformunda da BeatGen alt A I olarak da aktifler arkadaşlar. Burada aktif e, tweet paylaşımını yapıyorlar. Gelip siz de takip alıp güncel haberlerden haberdar olabilirsiniz. Ve Telegram hesapları da mevcut. E, videonun açıklama kısmına da bırakacağım. Siz de gelip Telegram hesaplarına katılıp buradan da haberleri ve gündemi takip edebilirsiniz. BeatGen projesine ait. E, arkadaşlar BeatGen projesi bu şekildeydi. Eğer siz de gelip daha detaylı incelemek istiyorsanız tüm linkler açıklama kısmında mevcut. E, videomda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu da tekrardan belirteyim. Gelip daha detaylı inceleyip kendiniz karar verirseniz sevinirim arkadaşlar. E, gayet güzel ve yenilikçi bir proje olmuş BeatGen projesi. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve güzel bir yorumla da like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.